Sağlık Bakanlığı ve Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi antibiyotik kullanım sıklığı ve hekimlerin antibiyotik reçetesi yazma durumları ile ilişkili etmenlerin belirlenmesi için bir araştırma yaptı. Araştırmaya göre hastaların %17'si gittiği doktorun antibiyotik yazmasını istiyor. Doktor tavsiyesi olmadan antibiyotik kullananların oranı ise %26'yı buluyor. Bu kişilerin %14'ü doktora gitmeye vakti olmadığını, %9'u muayene ve kontrol ücreti vermek istemediğini, %55'i ise daha önce benzer durumda doktorun verdiği antibiyotik kullandığını söylüyor. Ankete katılan vatandaşların %63'ü kullandığı antibiyotiğin adını hatırlamazken %16'sı ilacın iyileşme sağladığına inanıyor. Antibiyotikler ortalama 5-6 gün kullanılıyor. Antibiyotik kullanan kişilerin %50'si ilaç bittikten sonra kontrol için tekrar doktoruna başvuruyor.
Tamam, biz onu alalım.
Antibiyotik kullanma nedenlerinin başında ise %51 ile soğuk algınlığı geliyor. Soğuk algınlığını %36 oranı ile boğaz ağrısı ve %18 ile öksürük takip ediyor. Doktorlar ise antibiyotik konusunda aynı görüşte değil. Ankete katılan doktorların %78'i muayene ettiği her hastaya reçete yazmadığını, %98'i ise hastaya antibiyotik yazmadığını belirtiyor.
Kaç hatırlıyor musun?